Bugünden itibaren ForInvest ailesinin bir üyesi oldum ve bundan dolayı da çok mutluyum.
Türkiye içerisindeki yatırımcıların da yılın böyle ikinci çeyreğinin ortalarına doğru tam bu motivasyonla biraz hisse senetlerine doğru teveccühlerinin tekrar oluşacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Yabancının da aynı motivasyonda olduğunu da söyleyeyim. Bu sektörel rotasyonu biz borsada muhtemelen göreceğiz ve o noktada işte doğru zamanda bu sektörel rotasyonu yapabilen yatırımcılar muhtemelen iki bin yirmi beş yılı sonunda hisse senedi yatırımcı açısından söylüyorum, çok makul getirilere ulaşma fırsatı yakalayacaklardır.
Hı hı. Hı hı.
Mevcut büyüklükle biz gelgit piyasası zikzaklar çize çize belli bir taban oluşumu içerisindeyiz. Yabancı şunu yapar yerli yatırımcıdan farklı olarak. Önce riske bakar, sonra getiriyi arar. Ya bunu sekiz bin beş yüz sekiz bin yedi yüz endeks seviyelerinde de söylüyordum.
Hı hı.
Ben hala aynı noktadayım. Dolayısıyla ben borsa açısından e, bu yıl çok daha umutlu olduğumu tekrar hani söylemiş olayım.
Bana bir hisse senedi portföyü yap ama az da olsa çok da olsa mutlaka kazandırsın. Nasıl onu ayarlarsın?
ForInvest.